Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle görmüş olduğunuz üzere kurumuş bir, şöyle dokunayım, keçeli kalem temizliği yapacağım. Sağ olsun oğlum burayı bir güzel keçeli kalemle çizdi. Kurumuş, ben de yeni fark ettim. Şöyle küçük küçük olunca şöyle bakın göstereyim, yeni fark ettim. Açıkçası burayı süpürecektim. Daha süpürmeden hemen şöyle gözüme çarptı. Dedim ki süpürmeden buraları bir güzel hemen temizliği vereyim. Üzerinden de süpürgeyle geçerim. Hemen başlamak istiyorum. Tabii ki de olmazsa olmaz benim parlatıcı ile temizleyeceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir miktar döküyorum üzerine. Şunu da döküyorum ki yumuşasın. Şöyle herhangi bir bez ile silmeye başlıyorum. Ve çıktı bile. Şöyle bir tık daha dökmek istiyorum. Birazcık yeşillenmeler var. Bakın. Şimdi bunun üzerinden de ben süpürgemle geçeceğim. Bir nevi kurutmuş olacağım. Çünkü çok dökmedim. Onu yaydım. Bakın. Şöyle görmüş olduğunuz üzere o yeşillikten eser kalmadı. Şimdi şuna da yumuşasın diye bekletmiştik. Bakın. Yani az bir şey bir yeşillik kaldı. Şöyle görüyorsunuz. Hemen onu bir müdahale ile temizleyeceğim. Ben durulama yapmayacağım. Siz isterseniz durulama da yapabilirsiniz. Yani üzerinden farklı temiz bir bez ile, deterjansız temiz bir bez ile de geçebilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Çünkü hem bu parlatıcı kokusunun halımda kalmasını istiyorum. Gerçekten mis gibi bir kokusu var. Hem de zaten birazdan üzerinden süpürge ile geçeceğim. Onun dışında sağ olsun oğlum başka yerlere de bunu uygulamış. Onu da temizlemek istiyorum. Gerçekten bakın. Leke neredeydi onu bile kaybettim <laughs> inanın. Bakın yeşillikten eser kalmadı. Şimdi şurada bir yer daha var. Onu da çıkarmak istiyorum.
Hatta oğlum buraya reçelimsi bir şey dökmüş. Bakın. Çikolata mıdır, reçel midir? Şimdi onu bir şöyle yapmak istiyorum. Bakın. Eser bile kalmıyor. İz bile kalmıyor. Gerçekten bu parlatıcının mucizevi leke çıkarıcılığına hayranım. Her alanda bunu kullanabilirsiniz. Yani ben açıkçası çamaşır suyundan kurtuldum diyebilirim. Tuvalet bile temizliyorum ben bu parlatıcı ile. İstediğiniz parlatıcıyı kullanabilirsiniz. Yani BİM veya Şok. Bu ikisini alabilirsiniz bence. Bunlar hem uygun oluyor hem de böyle su renginde olması gerekiyor. Yani mesela bu su renginde olmasaydı, mavi olsaydı şu gördüğünüz beyaz halıyı bildiğiniz boyayabilirdi. Mesela bakın şurada, bakın görüyorsunuz bir lekem daha var. Hemen şöyle dökmek istiyorum. Bakın daha dökerken leke hafif olduğu için kayboldu. Demek istediğim tam olarak bu. Mesela mavi olsaydı mavi bir şekilde bu halıyı boyayacaktı. Ama bunun şöyle su renginde olanını kesinlikle tercih edin. Ve A101'dekiler gerçekten çok kötü kokuyor. İğrenç ötesi kokuyor. Denedim ama hiç ne bileyim sevemedim. Ama bunu Şok'tan aldım. Bir diğer kullandığım parlatıcıyı da BİM'den alıyorum. Renkleri, kokuları, her şeyleri aynı. Şu mavi renk kutuları bile aynı. Sadece şu markaları değişik. Bir de bu biraz daha böyle toplu, daha kısa ama aslına bakarsanız o da aynı miktar, bu da aynı miktar. Bakın görüyor musunuz? Nereye sıkmıştık? Kayboldu silmeden. Sadece beklettim. Leke kendi kendine <laughs> kayboldu. Şöyle siliyorum artık leke neredeydi göremiyorum. Şöyle genelleme bir siliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere vallahi tertemiz oldu. Bununla mesela yarım kova suya yarım kova su doldurup bunu içerisine işte bir çay bardağı kadar koyup halınızı süpürmeden önce veya süpürdükten sonra üzerinden şöyle bez ile şu şekilde geçince hem halıda Kıl, yün, tüy, süpürgenin çekmediği toz vesaire hiçbir şey kalmıyor. Hem de lekeleriniz vesaire varsa tertemiz ediyor. Tabii ki bu şeyi, hani bu dediğim işlemi yaptıktan sonra üzerinden bir kere daha süpürge ile geçmenizi tavsiye ederim. Ben bakın bu halımı bu şekilde muhafaza ediyorum. Hani üzerinden de bir de süpürge ile geçtiğiniz zaman hani maksat o hem çıkan sildikten sonraki o çıkan kiri, tozu, kılı, yünü vesaireyi almak. Hem de kurutmak. Zaten çok ıslak bir şekilde silmeyeceksiniz. Bu yöntemi yapınca inanın eviniz tertemiz kokuyor. Bir de bunu Dalin şampuan var ya veya bebek şampuanı, herhangi bir bebek şampuanı, bununla da yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Onun yerine iki kere damlatın, iki pıs damlatın kovaya. Dediğim o yarım kovaya damlatın. O şekilde halınızı silin. Hem zaten iki pıs o şekilde koyduğunuz zaman çok köpürmüyor. Zaten mümkün olduğunca çok köpürmesin. Ayrıca Dalin de harika bir leke çıkarıcı. Bununla da alakalı video çekeceğim çok yakın zamanda. Gerçekten mükemmel bir leke çıkarıcı. Ayrıca da çok güzel kokuyor. Tertemiz kokuyor. Tavsiye ederim. Gerçekten tavsiye ederim. Bu şekilde temizlik yaptığınız zaman evleriniz, zaten perdelerinizi de işte 1,5 ayda bir veya 2 ayda bir yıkadığınız zaman veya bir ayda bir, artık ne kadar zaman dilimi içerisinde yıkıyorsanız o kadar yıkadığınız zaman inanın eviniz tertemiz kokacaktır diyorum ve artık ben de videomun burada sonuna geliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.